I want it, she want it, so come get it. We forget, no regret. Tonight I'ma make you taste it. Go girl and wine down low. Shake your body and lose control.
Evet arkadaşlar, bugün beş yüz yirmi yedi level ile Gen bir Kurama almaya çalışıyoruz. Normalde rank atlamayacaktım ama neden atladığımı söyleyeyim. Şu an rankım B üç olduğu için şunu açamıyorum. Bir dakika göstereyim. Bakın. Şey bu. Bunu açamıyorum. Neden? Çünkü Ninjutsu'mu altı bin yapamıyorum. S bir rank istiyor. Ve ben onu açmak istiyorum. Bunun için Ninjutsu'yu altı bin yapmak lazım. Bunun için de S bir rank olmak lazım. Yani daha fazla var, yolumuz var. Ama bu benim etrafımdan çıkan kolları hiç ve hiç anlamadım. Neyse. Bu arada benim şey, ses çok az açık olsun. Hı. Şimdi Kurama şuradaydı. Kurama dediğime bakmayın bu arada. Kurama olur ya da olmaz. Hiçbir şey olmaz yani. Bu arada niye Dovin yaptığımda aşağı inmiyor bilmiyorum ama Z yapınca iniyor aşağı. Yani uçmak istemiyorum ama şimdi önce biraz bekleyelim. Tentacionum açık ama M'de bitik. Yani M'de de olsun. Öyle açacağım Tentacion'u. Ama dur. Direkt Tentacion'u açıp başlayayım da. Tamam. Hoppa. Kurama ile Kurama'nın kapışı. Aslında ilk defa görüyor olabilirsiniz, evet. Ama benim öyle bir on altıncı falan görüşüm. Neden diye sorabilirsiniz. Ben bu videodan önce on altı kez daha kestim. Çıkmadı. Herhalde sizle birlikte kesersek çıkar diye ben de videoyu çekiyorum şu an. Yoksa çekmeyecektim. Bu videoyu editlemek bayağı uzun sürebilir. Ama sıkıntı yok. Hoppa. Eskisinden daha hızlı kesiyorum gibi geldi bana. Uç çıkardık ha. Heh. Bari Bloodline dört level kalmış açılmasına. Tamam, sıkıntı yok.
Sorunumuz vardı arkadaşlar. Tekrar geri geldim. O yüzden sizi kapatmıştım. Yarı canını aldık Tentacion'la, iyi. Birazdan Tentacion'umuz bitecek. O yüzden dedim bunu. Tentacion bitmeden Kurama ile Kurama'yı tekrar savaştırayım. Kurama yere bir koyuyor zaten. Biz yapışıyoruz onda. Bir sıkıntı yok da. Bu arada şu B'ye koyduğum şey iki tane bomba atıyor ve bir sürü bir şey. Bu arada modum bitti. Modum bittiği için Kurama'yı çıkarttım. Mod bitince Kurama kalıyor mu bilmiyorum ama hala var şu an Kurama mesela. Kurama gitti ama. Hemen bir reset atıp modumuzu dolduralım. Tentacion'umuz çok hızlı bitiyor arkadaşlar. Yani iki boss kesebiliyorsunuz, o kadar diyeyim. Çok zor kesiliyor Tentacion. Pardon, çok hızlı bitiyor Tentacion. Bu yüzden sinirim bozuluyor. Bu arada form yüz birde kaldım. iki bin level ama dokuzuncu formunu açamıyorum nedense. Anlamadım. Şöyle bir... Lan. Nereye uçtum abi ben ya? İnşallah error vermez. Tamam. Niye Galaxy atıyorum? Bunun diğer farklı bir özelliği vardı. Niye onu atamıyorum ben ya? Atladı. Haha. Fake attım. Böyle. Z'sine bas.
Böyle at. Hoppa hoppa. Şuna bak. Üç büyük olan şeyimizden at. Minnacık bir canı var şu an. Güzel. Umarım error vermez. İnternette bir sıkıntı var. Error verirse çok sinirim bozulur. Ufacık bir canı kaldı çünkü boss'un. Uçamıyorum da zaten. Sinirim bozuldu. Error verecek galiba. Umarım vermez ya. Kestim çıkmadı.